Kadın ve erkek sizce her anlamda eşit mi?
Vallahi bence her anlamda eşit değil kadın erkek.
Neden böyle düşünüyorsunuz? Sebebi nedir?
Çünkü kadınlar her zaman öncül oluyor bayan olduğu için. Aslında bizim erkeklerimiz var biraz. <laughs> Bizim erkeklerimiz biraz kibar değil kadınlara karşı. Ondan dolayı. Yani zaten devletin dediği gibi kadınlar her zaman bir artı önceliği var.
Nasıl bir düzenleme olmalı peki? Ne düşünüyorsunuz? Size göre nasıl olmalı durum?
Vallahi bize göre bizim erkeklerin değişmesi lazım Kayseri'deki. Bizim erkekler de var biraz.
Kayseri erkeği nasıl sizce?
Vallahi kibar olan da var. Kibar olmayan da var.
Genel anlamda. Genel anlamda nasıl buluyorsunuz?
Yani genel alanda yani %70'i yani bizim Kayseri'nin erkekleri çok farklı bir erkeği var Kayseri'nin yani. Böyle kibar olması lazım aslında.
Farklıdan kastınız nedir?
Yani mesela şu Cumhuriyet Meydanı'nda şu oturuyor bizim yaş hacı babalarımız, emeklerimiz. Akşama gelen geçen bayanlara bakıyorlarsa yanlış yani.
Peki, teşekkürler.
Rica ederim.
Kadın ve erkek sizce her anlamda eşit mi? Ne düşünüyorsunuz?
Eşit tabii ki. Her alanda eşit. Kadınlar daha üstün.
Ne açıdan daha üstün sizce?
Ne üstün? Her işe koşan, her iş yapan kadınlar. Erkekler sadece bir işle şey oluyor.
Hangi işle?
Ne bileyim sadece çalışıyor. O kadar. Ev işine hiç müdahalesi yok. Benim bir oğlum var, benim oğlum da öyle. Ama büyük oğlum işine yardım ediyor. <laughs> Küçük oğlum öyle değil.
Peki. Teşekkür. Kadın ve erkek sizce her anlamda eşit mi?
Eşit olmaz. Yaratılışta da eşit değil, toplumda da değil. Ama kadın erkeği, erkek kadını birbirini dengeleyerek birbirlerinin eksiklerini.
Şu anki durum nasıl sizce ülkemizde? Ne düşünüyorsunuz?
Ülkemizde de yani eşitlik yok tabii ki. Kadının kendi özelliklerine göre erkek tarafından desteklenmesi, erkeğin de kadın tarafından desteklenmesi gerekiyor. Bu şekilde olursa eşitlik olur.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür
Kadın ve erkek sizce her anlamda eşit mi?
Eşit tabii ki. Erkekler kim?
Ne düşünüyorsunuz?
Ben kadınla erkek tabii ayrım yapıyorlar da ama şimdi düzeldi çok şükür.
Ülkemizde durum nasıl sizce? Geçmişten günümüze.
Eskiden de o. Erkeklerin hep sözü geçiyordu ama şimdi kadınların sözü geçiyor oğlum. Erdoğan onu yaptırdı. Erdoğan bunu yaptı ama kötü kadınlar da şımarttı. Tamam. Bunu yaptı.
Peki,
Şimdi oğlanlar karıya öte var diyemiyor. Kötü kadınları şımarttı Erdoğan.
teşekkürler. 1040 1040 daha kaç eder?
1040, 1040, 2080, 2090,
Bir 10 daha ekler misiniz? Bir 10 daha ekler misiniz?
2100.
Peki ülkemizdeki matematik seviyesini nasıl buluyorsunuz genel anlamda?
Valla matematik konusunda ben ilgilenmiyorum, bilmiyorum. O konuda bilgim yok.
Yani eğitim seviyesiyle ilgili ne söylemek istersiniz? Geçmişten günümüze. Durum nasıl?
Ben eğitim seviyesini yurt dışına göre biraz daha düşük görüyorum.
Ne açıdan?
Yani dünya bakışları açısından daha zayıf görüyorum.
Peki, teşekkürler.
Ben de
Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Teyzem olur.
Peki bize son dayım ile biten 3 kelime söyler misiniz?
Dayım, annemin kardeşi. <laughs> Bildiğim yok.
Peki, teşekkürler. Müzik dinlemeyi sever misiniz?
Severim.
En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
Orhan Gencebay, Ferdi Tayfur, Hakkı Bulut.
Peki bize istediğiniz bir sanatçıdan bir parça söyler misiniz?
Adnan Şenses. Yapma ya işte, sen nefesim gitmez ki ya.
Az alalım abicim yine de. Olduğu kadar.
Ana. Üf ya soluğumu alamadım ki. Bir dakika kapatla bir dakika.
Dur, sıkıntı yok, onu hallederiz biz.
Neydi lan geçen gün söylediğim ya? Kara, kara kaş gözlerin elmas. Bu güzellik sende de kalmaz. Pişman olun kimseler almaz. Aynaya bak gör halini. Gel güzelim seni beni yakma. Seni seven kalbi de yıkma. Allah'ın emrinden çıkma. Öldürücü gözle de bakma. Dost.
Teşekkür ederim. Geçmişe dönecek olsanız eşinizden mehir olarak ne isterdiniz?
Mehrimi isterdim, altınımı isterdim.
Ne kadar aldın?
Ama olmasa da helal ederdim, mecbur isterdim ama durumu da yoksa helallaşırdım. Hiç kendini yormazdım.
Günümüzdeki mehir istekleriyle ilgili ne söylemek istersiniz?
Mehir isteklerinin olan mehri versin, yoksa çok günah.
Zorunlu tutanlarla ilgili ne söylemek istersiniz peki?
Vallahi onu da kendiler bilir, öbür dünyasını düşünsünler.
Peki, teşekkürler.
Evet.
Dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Dayımızın tek kız kardeşi annemiz olur.
Peki bize son dayımla biten 3 kelime söyler misiniz?
Hı?
Sonu dayım olacak 3 kelime söyler misiniz son olarak?
Hayatta dayın olacak. Annenin kardeşi olacak, o da dayı. Dayıları iyi olanların işte iyi olur. Bu kadar.
Mutlu bir evlilik nedir sizce?
Mutlu bir evlilik sabır.
Sizce nedir? Yaklaşır mısınız?
Aynen sabır. Birini söyleyince birini söylemeyecek. Birazına gözünü şöyle yumacaksın. Ondan sonra görmesen mutlu bir evlilik olur ama.
Hanım sesini yükseltince sen kısacaksın. Hanım sen çıkınca hanım kısacak. Öyle mutlu evlilik olacak. Yoksa vıt giderse, vıt gelirse olmaz öyle.
Evet.
Sizce kadın erkek eşitliği var mı?
Tabii. Tabii, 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 tabii. Sosyal kişileri bu. Kadın erkek eşit erkek. Kadın Allah'ın bir emaneti erkeğe.
Evet, aynen.
Siz ne söylemek istersiniz?
Ne söyleyeyim, ne söyleyeyim.
Bu da tasdik edir.
Hayat çok pahalı geçinmek için. Yani bu maddi değil, manevi. Ona sabretmek lazım.
Son olarak eşinize ne söylemek istersiniz?
Seviyorum.
Aynen, ben de seviyorum. Sevmesek 50 yılı devirmezdik.
Abi.
Kadınların kalbine giden yol nedir?
Aşk yolu ne yol olacak ya? Başka ne olur abi? Sevgi, saygı.
Ülkemizde kadın erkek eşitliği var mı sizce?
Var tabi, olmaz olur mu? Ben saygı duyarım.
Kadınlar bizim başımızın tacı. Akşam yemeğimizi yapıyor. Daha ne olacak? Var mı başka abi sorun?
Eşinize buradan ne söylemek istersiniz son olarak?
Sevgiler, saygılar gönderirim. Seni seviyorum derim.
Peki, teşekkürler. Kadınların kalbine giden yol nedir sizce?
Kalbinin kadına giden yol sevgidir tabii ki de. Merhamettir. Kadınlar Rabbimize verdiği bir emanettir.
Eşinize buradan arayıp ne söylemek isterdiniz?
Hayatta bana göre yaptığım en doğru şey o eşe sahip olmaktır.
Peki arayıp söyler misiniz şimdi?
Tabii ki söylerim.
Buyurun. Size zahmet bir de hoparlöre verip mikrofona yaklaştırırsanız. Biraz daha yaklaştırır mısınız?
Efendim kocam.
Kocanın gülü, şu anda arkadaşlara röportaj veriyorum. Bunlar da sordular işte kadınlarla ilgili, eşlerle ilgili. Ben de arkadaşlara söyledim ki dünyada şanslı olduğum en değerli şey eşimdir. Sence bu konuda yeniliyor muyum?
Hayır, yalan değil, doğru söylüyorsun.
Yani benim için çok değerlidir eşim. Ben eşimi çok seviyorum. Bir daha dünyaya gelsem aynı insanla tekrar evlenirim diye düşünüyorum. Bir şey söylemek ister misin hayatım?
Bir saniye, sesini alamadım. Dur.
Sen bir şey söylemek ister misin?
Tabii ki benim için en değerli kocamdır. Kocamı da çok seviyorum.
Teşekkür ederim canım. Rabbim sana şifalar versin.
Teşekkür
Son olarak ne söylemek istersiniz?
<sighs> Son olarak iyi ki hayatımda eşim benim değerimdir. Yaşama sebebim de diyebilirim eşim. Bu yüzden çok seviyorum onu.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.